Ve bu arada Zinix 2 aydır üyemiz, I am Groot üyelerimizden. Zinix desteğin için teşekkürler. Bakalım, Windows üstündeki birçok yazılım Linux alternatif var ama bazılarının alternatifi yok veya gerçekten kullanışsız. Wine yeterli değil. Bilgisayarda Linux kullanılsa bile Windows bağımlılığı devam ediyor. Sanırım Linux bunlara rağmen iyi bir kullanım oranına sahip. Evet, şimdi şöyle bir şey var. Ben kendi adıma şunu söyleyebilirim abi. Ben Windows'a bağımlı değilim ve Windows'a uzun süredir de girmedim. Hatta şu an işte bu video çekeceğim diye single GPU pass-through yaptım, açtım. Yani hiç Windows'ta bir şey yapasım da gelmedi. Belki bir ara Xbox Game Pass'ten özellikle bir oyun oynamak istersem belki açarım ama hani onun dışında ben kendi adıma uzun süredir Linux kullandığım için Windows bağımlılığım benim kalmadı ve burada da birçok arkadaşın uzun süredir kullanan birçok arkadaşın Windows bağımlılığı olmadığını düşünüyorum. Hatta güzel, bunun için bir anket yapalım. Merak ettim. Linux kullanan arkadaşlara soruyorum sadece. Windows'a bağımlılığınız, hatta bunu yazalım da, Linux kullananlar Windows uygulamalarına bağımlılığınız var mı? Bakalım chat'in buna cevabı ne? Onu da merak ediyorum. Bir yandan bu olsun. Ha, şunu söyleyecektim. Kendi adıma benim yok. Birçok uzun süredir kullanan kişinin de olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii ki belli bir kesiminde Adobe gibi programlara ya da birçok programa bağımlılığı olabiliyor. Ona rağmen işte single GPU pass-through rehberleriyle ya da dual boot'la falan çözmeye çalışıyorlar. O açıdan güzel. Çünkü ya insanlar artık bıkmış abi Windows'tan, kişiselleştirilememesinden, seni kısıtlamasından, sürekli reklam göstermesinden. Yani bir kesim gerçekten buna rağmen, bütün bunlara rağmen dual boot yapıp ya da single GPU pass-through yapıp kullanması gerektiği programları kullanıyor. Ama mesela bak abi, ankete bakacak olursak %46 hayır demiş. Yani Linux kullananların %46'sı, en azından bu yayında olan 83 kişi benim Windows'a bağımlılığım yok demiş. Yarı yarıya yani. Sadece Game Pass, sadece Adobe. Adobe'de de sıkıntılar var. Bu arada bir dakika, chatim dondu niye? Heh. Windows iğrenç. Yani Windows bilmiyorum. Ben artık uzun süredir kullanmıyorum. Uzaktan böyle haberleri bir yani içim üzülerek izliyorum abi, öyle söyleyeyim. Reklam konuları olsun, kullanıcıların varsayılanlara önem vermemesi olsun. Sadece LoL. <laughs> Evet. Parmağımdayım. Bir de şu da var abi. Uzun süre Linux'u kullanınca ister istemez azalıyor da. Yani alternatiflerine bakıyorsunuz çünkü uğraşmak istemiyorsun dual boot'la şunla bununla, alternatiflerine bakıyorsun, kullandıkça da azalıyor bu iş. Bence. Yani kendi adıma benim de ilk kullandığımda, ilk Linux kullanmaya başladığımda belli başlı bağımlılıklarım vardı ama sonra azaldı. Anket %50'ye 50 kaldı abi. %4 oyda. <laughs> 50'ye 50 kapatıyorum. <laughs> Peki.
Photoshop demişken bu arada Photoshop kullanıcıların yıllık sözleşmelerinin kafasına göre iptal ediyormuş. Bu Türkiye'de de bayağı almış. X'te ya da Twitter eski adıyla gündem oldu. Yani teknoloji raporunda konuşuyoruz. FTC, Amerika'daki FTC Adobe'ye dava açtı. Sırf bu yaptığı kurnazlıklardan dolayı. Orada Rainbow Six Siege mesela ne anti-cheat'ini kullanıyor? Are we anti-cheat yet sitesine girelim. Muhtemelen Rainbow Six Siege'in, bakalım. Şöyle bir site var bu arada, size de göstereyim. Burada bu sitede hangi Linux oyunlarının desteklenip desteklenmediğini görebiliyorsunuz. Mesela normalde Easy Anti-Cheat Linux'ta destekleniyor ve kullanılabilir. Mesela buraya Rainbow yazalım. Rainbow Six Siege ne kullanıyormuş abi? BattlEye. Normalde BattlEye destekleniyor. Yani Rainbow Six Siege'in geliştirici kimse, ne Ubisoft. Ubisoft şunu diyecek. Yani ben Linux'taki kullanıcılara izin vermek istiyorum. Onun için bir ayar, bir tikten ibaret. O tiki işaretlediğinde Linux kullanıcıları da Rainbow Six Siege oynayabilecek ama oynayamıyorlar. Çünkü geliştirici istemiyor. Bu kadar basit. Burada bakın show your support yazmış. Buna tıklayıp sizi Ubisoft'un sitesine atıyor. Fark edecek olursanız sol altta. Orada foruma özellikle istediğinizi belirtebilirsiniz. Bunu. Evet, Zinix bir super chat gönderdi. Herkesin bilgisayar kullanım amacı farklı. Bazı insanlar sadece tarayıcı kullanabiliyor olabilir. Firma farklı amaçlar için kullanıyor olabilir ama geliştiriciler bazı araçlar yüzünden bağımlı. Abi orası da kesinlikle doğru. Zaten şunu demiyorum. Yani bir insanın iş ortamında özellikle bir yazılımı kullanması gerekiyorsa ayrılamaz. Herkesin hayatı, hayat durumu, yapması gereken şeyler farklı. Ben kendi adıma o konuda şanslıyım biraz. Yani bir zorunluluğum yok abi. Özellikle şu yazılımı kullanmazsam hiçbir işimi yerine getiremem gibi bir zorunluluğum yok. Ama bu durumda da işte böyle alternatif yöntemler biliyorum çünkü komünitede de çok fazla insan var. Yöntemler paylaşmaya çalışıyorum. Mesela daha geçen işte single GPU pass-through yöntemini paylaştık. O şekilde belki kimilerininki çözülebilir. Elimizden geldiğince bağımlı olanları da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani hangi konuda bağımlıysa çözüm üretmeye çalışıyoruz. Desteğin için teşekkürler Zinix.